Sesi açtım, sizdeyiz.
Arkadaşlar merhabalar. Küçük bir elektrik kesintisi olduğu için bağlantımız kesildi. Şimdi geri geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yoruma redif demiştik. Sanırım Nazar da umlara tam kafiye demişti. Neden umlar tam kafiye değil? Bunu anlamış olduğumuzu düşünüyorum. Yorumlar bakıyorum. Hepsi aynı görev ve aynı anlamda kullanılmış. Aynı görev ve aynı anlamda kullanılan kelimeleri ne diyorduk? Redif diyorduk. Ek ya da kelimeleri. Bakıyorum başka ses benzerliği var mı? Siz de benimle beraber bakın bu arada. Birlikte bakıyoruz. Yorumlara redif dedik. Yorumlar redif dedik. Başka ses benzerliği var mı? Bağır ve çağırda. Bana bunun kafiyesini bulmanızı istiyorum. Bağır ve çağır. Bağır ve çağırda hangi kafiye var? Ses benzerliği var mı? Arkadaşlar R harfleri benziyor. Zaten aynı ses. I'lar, yumuşak G ve A. Bakıyorum kaç tane? 1, 2, 3, 4. Ağır. Ağırlara da ne diyorum? 3'ten fazla ses benzerliği, 3 ve 3'ten fazla ses benzerliği olunca ne oluyordu? Zengin kafiye. Buraya da zengin kafiye diyorum. Anlaştık mı? Gençler. Ağıra zengin kafiye dedik, yorumlar redif dedik. Not aldıysanız devam edeceğim.
Seda anlamış.
Tamam.
Nazar da almış.
Tamam Nazar. Aldıysanız da siliyorum.
Buse'de devam edebiliriz diyor.
Tamam, siliyorum o zaman.
Bu kafiye ve uyak redif çalışmasını hani biraz örnek çözmenizi istiyorum. Burada sizi biraz zayıf gördüm. Bu da neye dayanıyor? Kelimelerin eklerini, köklerini ayırmada problem yaşadığınızı gösteriyor. Bununla ilgili sorular çözün, olur mu? Tamamen oturtun. Zaten biz birkaç hafta şiirle gideceğiz demiştik ya. Birkaç hafta şiir işleyeceğiz. Burada da göreceğiz ama siz kendiniz bunu örnek çözün, olur mu? Şimdi Nazım Hikmet Can'ın edebi kişiliğini işledik. Onun bir şiirinin küçük bir ilk iki bendi diyeyim, oraları işledik. Geldik şimdi Attila İlhan'a. Attila İlhan. Aslında Attila İlhan hani toplumcu gerçekçi bir şiirdir ama Maviciler olarak bilinen grubun içerisindedir. Bu Maviciler grubu dediğimiz şey ne? Hani bu topluluk ne? Yine Attila İlhan dediğim gibi toplumcu bir şiir, aynı Nazım Hikmet gibi ama o zamanlarda Ankara'da Atatürk Lisesi öğrencileri Mavi diye bir dergi çıkarmaya başlıyorlar. Edebi bir dergi. Orada şiir yazan, hani belirli edebi şeyleri yazan şairlere, sanatçıları da Maviciler olarak adlandırmışlar. O dergiye Attila İlhan da katılınca o dergi de artık toplumcu şiir ağırlıklı bir yönelim göstermiş. Bu yüzden Attila İlhan'ı da Maviciler olarak bilebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Maviciler grubundan. Maviciler. Mavi dergisinde yazanlara, şairlere, sanatçılara ne diyorlarmış? Maviciler diyorlarmış. Attila İlhan da o dergiye girince dergi biraz daha toplumcu gerçekçi tarzda yönelimler göstermiş. Attila İlhan'ın öncelikle şunu yazalım. Büyük harf kullanmaz. Şiirlerini yazarken büyük harf hiç kullanmıyor. Büyük harf kullanmaz. Kesme işareti de kullanmıyor arkadaşlar. Özel isimlere kesme işareti getiriyoruz ya. Kesme işareti de kullanmaz. Her şair kendi edebi sahasını yarattığı gibi Attila İlhan da kendi edebi kişiliğiyle bu şekilde bir fark yakalamış. Büyük harfleri kullanmıyor. Kesme işaretlerini kullanmıyor. Ve imla kurallarını da kabul etmiyor. Sadece kesme işareti değil. İmla kurallarını da kabul etmez. Ve yapmak istediği bir şey vardır şiir üzerine. O da nedir? Eski şiir. Eski şiir dediğimiz şey ne arkadaşlar? Divan edebiyatı değil mi? Eski şiir denince aklımıza divan edebiyatı geliyor. Eski şiiri, halk şiiri ve yeni şiiri, Batı şiiri daha doğrusu ona yeni şiir demeyelim. Batı şiirini sentezlemek ister. Sentezlemek ister. Yani bu ne demek oluyor? Tamam, yenileşelim, Batı şiirini alalım. Hani güzel, hoş ama kendi halkımızın şiirinden de vazgeçmeyelim. Aynı şekilde eski şiir de bizim şiirimiz. Yani divan edebiyatı da bizim edebiyatımız. Ondan da vazgeçmeyelim. Hani yeni bir şey oluşturacaksak sadece Batı ile olmaz, sadece halk şiiriyle olmaz, sadece eski şiirle de olmaz diyor. Ve bunun üçünü beraber sentezlemek, harmanlamak istiyor Attila İlhan. Bir de değişik bir özelliği daha var. Şiirlerini yazarken şiir kitaplarında onu dile getirmiştir. Bir şiir yazmış ama onun neden yazdığını anlatıyor. Yani diyor ki ben bu şiiri neden yazdım? Oralara da kısa kısa açıklamalar getirmiştir. Şiirlerine onları <coughs> affedersiniz. Onları <coughs> neden yazdığını <coughs> çok pardon açıklayan şiirlerini, onları neden yazdığını açıklayan net kısa bilgiler eklemiştir. Bu da değişik bir özellik değil mi arkadaşlar? Attila İlhan çok farklı. Hem büyük harf kullanmıyor, hem imla kurallarını kabul etmiyor ve şiirlerine not da düşmüş. Ben bu şiiri neden yazdım diye. Kısa kısa onları eklemiştir <clears throat> kitaplarına. Ve Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle Attila İlhan, Cebbaroğlu Mehmet Bunu tırnak içine alıyoruz. Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle şiir yarışmasında ikinci oldu. Ve bu şiiriyle ünlenmiştir Attila İlhan. Şimdi Mavi dergisinde yazıyor dedik ya, o dergide yazarken garip akımını biliyorsunuzdur, bildiğinizi de düşünüyorum. Garip akımı ve ikinci yeni şiirine de karşı çıkıyor. Garip akımını ve ikinci yeni şiirini eleştiriyor. Garip akımına diyor ki hani böyle şiir mi olur? Hani tamamen kafiyesiz, redifsiz, hiçbir anlamı olmayan çok sıradan. İkinci yeni şiirini de eleştiriyor. Hani onları da çok yapmacık buluyor. İkisini de eleştiriyor o dergide. Onu da büyük yukarı yazdıysanız şuraya yazdığınızı düşünüyorum. Oraya yazayım. Mavi dergisinde Garip akımı ve ikinci yeni şiirini eleştirir. Onlara karşı çıkar. Garip
Son maddeyi bir kere daha okumuşsunuz hocam.
tabii. Okuyorum son maddeyi. Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle ikinci olmuştur, oldu. Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle ikinci oldu. Bir madde daha ekledim yukarıya. Garip akımı ve ikinci yeni şiirine karşı çıktı. Nerede? Dedik ya Maviciler grubu içerisinde yer alıyor diye. Mavi dergisinde orada eleştirilerini garip akımına ve ikinci yeni şairlerine yöneltmiştir Attila İlhan.
Ve şurayı da siliyorum. Türk şiirinde efendim.
Son bir dakika. Son bir dakika.
Türk şiiri içerisinde kendisine özel bir yer edinmiştir. Onu da yazalım. Türk şiiri içinde kendisine özel bir yer edindi. Bu özel yerini de gördük değil mi arkadaşlar? Bütün şairler noktalamaya, imlaya dikkat ederken Attila İlhan onları kesinlikle kullanmamıştır diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.